Vallahi derelerimiz sersefil olacak bu hesçiler yüzünden. Ne yapsak ki karılar?
Ama köyün hayrınaymış dedi muhtar kocan. Ve öyle demedi mi?
Kocamsa kocam ya. Siyaset ayrılığı diye bir şey var. Ben doğru bildiğimi söylemek zorundayım. Bu H E S zararlı bir şeydir. İşte o kadar.
Vallahi hiç ummazdım ama bu Hilmiye hakikat bizim yanımızda galiba.
Akıllı kadın bu Hilmiye. Bir kere daha anladım Adalet.
Herkes ilk defa aynı fikirde ha? Sen ne düşünüyorsun bu konuda Denizciğim?
Yok, ben aynı fikirde değil. Bunlar hepsi çok yanlış bilgi. Biliyor musunuz, H E S doğru yapıldığında en temiz enerji ve doğaya hiç zarar yok.
Ne dedin, ne dedin?
Doğrusu budur dedi de işte ne diyecek?
Dur dur sen karıştırma. Yani sen şimdi ben H E S'çi miyim dedin bir şekil?
İyi olabilir dedi bence. E, tam olarak H E S'çiyim demek sayılmaz.
He, ben katılıyorum Hilmiye'ye.
Ha, katılmasan şaşardım zaten.
Ama öyle olmaz ki Adalet. Ben sadece bildiğimi söylüyor, okey? Ve bu H E S bütün dünyada çok kullanılan bir şey.
Ama şimdi Deniz Hanımcığım, benim de duyduğum ve yaptığım araştırmalara göre bu santral kurulunca ne su kalacak ne çayımız. Doğrusu işte budur.
Çaylarımıza sularımıza dokunmasınlar.
Dokunmasınlar.